Dışişleri Bakanlığı, Avrupa Komisyonu'nun genişleme strateji belgesi raporunda Türkiye ile ilgili ifadelere tepki gösterdi. Avrupa Birliği Komisyonu yine çifte standartlı bir yaklaşım sergilemiştir denildi. Öte yandan Yunanistan, Mısır ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi arasında Atina'da yapılan üçlü zirveden çıkan bildiriye de sert yanıt verildi. Bu iki başlığa ilişkin ayrıntılar için kameralarımızı Ankara'ya, haber merkezimize çeviriyoruz ve sözü Ahmet Furkan Arvas'a bırakıyoruz. Ahmet.
Fuat Kozluklu, Avrupa Komisyonu genişleme raporuyla ilgili ülke raporlarını iki bin yirmi bir yılına ilişkin ülke raporlarını bugün açıkladı. O ülke raporlarından biri de Türkiye ile iliş-, ilgiliydi ve Türkiye'ye ilişkin ifadelere Dışişleri Bakanlığı tarafından sert tepki verildi. Geçtiğimiz saatlerde yapılan açıklamada A B ile olumlu bir siyasi gündem oluşturmaya çalıştığımız ve üst düzey diyalogumuzu canlandırdığımız bir dönemde ne yazık ki aday ülke Türkiye'ye karşı sorumlulukların göz ardı edildiği ve ülkemizle ilişkilerde yine çifte standartlı yaklaşımın sergilendiği bir Türkiye raporu Avrupa Komisyonu tarafından yayımlanmıştır denildi. Özellikle siyasi kriterlerle yargı ve temel haklar faslındaki mesnetsiz iddiaları ve haksız eleştirileri kabul etmiyoruz ifadelerine yer verildi ve Dışişleri Bakanlığı açıklamasında Türkiye'nin karşı karşıya olduğu sınamalarla P K K, P Y D, Y P G, FETÖ ve DAEŞ gibi terör örgütlerinin tehditlerini dikkate almayan bu yaklaşım Avrupa'daki A B ve Türkiye karşıtı radikal kesimleri mutlu etmekten başka bir amaca hizmet etmemektedir denildi. E, rapordaki göç mutabakatı ile ilgili ifadelere de yine Avrupa Dışişleri Bakanlığı açıklamasında tepki vardı. on sekiz Mart mutabakatının tüm boyutlarıyla güncellenmesi çağrımıza rağmen raporda mutabakatın sadece göç boyutuna yer veren ve Türkiye'nin yaptıklarını övmekle birlikte kendi yükümlülüklerinden bahsetmeyen A B'nin yalnız kendi çıkarlarına hizmet eden alanlarda bizimle günlük al-ver ilişkisi yürütmek istemesi kabul edilemez denildi Dışişleri Bakanlığı açıklamasında ve bu raporun A B'nin tutarsızlıklarına yeni bir örnek teşkil ettiği vurgulandı. Raporda yine Doğu Akdeniz, Ege ve Kıbrıs meselelerine ilişkin ifadeler de vardı. Bu noktada da Dışişleri Bakanlığı açıklamasında Avrupa Birliği'nin yanlı ve taraflı bir tutum sergilediği ifade edildi. A B'nin yetkisi olmayan konularda geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi yine tutarsız ve yanlı Rum-Yunan tezlerine yer verilmeli, verim, verilmesini reddediyoruz. Türkiye'nin ve Kıbrıs Türklerinin hakkını A B'nin ısrarla teslim etmemesini esefle karşılıyoruz denildi. Bu durumun, bu yaklaşımların sorunun çözümüne katkı sunmadığı gibi gerginliklerin devamına da neden olduğu belirtildi. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan bir başka açıklamada da Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum yönetimi ve Mısır arasında yapılan Atina'daki üçlü zirve sonrası ortaya çıkan E, ortak bildiriye tepki vardı Dışişleri Bakanlığı açıklamasında. Bu açıklamada da Doğu Akdeniz'de Türkiye ve Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin olmadığı hiçbir girişimin başarıya ulaşamayacağı vurgulandı. Bakanlıktan yapılan açıklamada üç ülkenin liderlerinin zirve sonrası yayımladıkları bildirinin hasmane politikaların tezahürü olarak nitelendirildiği belirtildi. Mısır yönetiminin Doğu Akdeniz'de işbirliği yapabilecek gerçek adresi halen kavrayamadığı ifade edildi ve Türkiye'nin ve Kıbrıs Türklerinin haklarının kararlılıkla Doğu Akdeniz'de korunmaya devam edeceği vurgulandı. Dışişleri Bakanlığı'nın Avrupa Komisyonu raporuna ve Yunanistan'ın başkenti Atina'da yapılan üçlü zirveden çıkan bildiriye tepkisi bu şekildeydi Fuat Kozluklu.
Evet, Ahmet Furkan Arvas'a teşekkür ediyoruz.